Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerimiz, Elif-ba derslerimize elhamdülillah tüm hızıyla devam ediyoruz. Neler gördük? Kısa bir tekrar yapalım yine. 29 harf gördük. Bu 29 harfimizin tamamı Kur'an-ı Kerim'de olan harfler demiştik. Yani Kur'an-ı Kerim bu 29 harften oluşuyor demiştik. Bu 29 harfimizin iki tanesi peltek, bir tanesi F, ikincisi V demiştik. Yani bir tanesi S'nin pelteği, öbürküsü Z'nin pelteği. Peltek ne demek? Çenemiz bir yarım santim kadar açıkken S harfini söylüyorsun. Dilimiz o açık olan çenenin arasında kalarak S deyince zaten F demiş olacaksın. Dediğimiz peltek harfi söylemiş olacaksın. Aynı şey Z için de geçerli arkadaşlar. Geçtim. Bu 29 harfin içinde 10 tane de kalın harf vardı. En önemli kısmı burası arkadaşlar. Bu 10 tane kalın harfi su gibi tanırsan Elif cüzüne geçmen için hiçbir engel kalmıyor artık. Tanıdınız inşallah. 19 taneyi tanıyın demiyorum farkındaysanız. Az olanı tanımak, çok olanı zaten ayıracağı için herhangi bir problem teşkil etmez inşallah. Neden kalın ince ayrımı var? Türkçe'de nasıl arkadaşlar ünlüler, ünsüzler var? Hani A, E, I, I Türkçe'de nasıl kullanıyoruz? 8 taneydi. Bu Arap alfabesinde de 10 tane kalın harfimiz var. Bunlar okunurken farklılık gösterecek. Mesela bir ince bir kalına misal vereyim üstün harekesiyle. Bir kaf düşünün. Kafa üstün geldiği zaman K sesiyle okutacak. Lam harfi ince harftir. Üstün geldiği zaman L diye okutacak. Yani üstün kalınlarda A takısı alacak, incelerde E takısı alacak. Ötreyle misal verelim madem. Genel tekrarımıza devam edelim. Ötre kalın harflerimizde U takısıyla okutacak, İnce harflerimizde Ü takısıyla okutacak. Bakın Türkçeden ufak ufak şifreler var burada tabiri caizse. Türkçe'de olduğu gibi. Bir de bizim esremiz vardı, üçüncü harekemiz. Esre kalın harflerde arkadaşlar I sesiyle okutacak. İnce harflerde İ sesiyle okutacak demiştik. Üç harekemizin tarifi bu şekildeydi. Bir de bunların iki üstün, iki ötre, iki esre olanları vardı. Bu üstün, esre, ötreye göre tek farkı sonlarına N harfi koyacaksınız. N. Yani K değil de kan olacak, L değil de len olacak. İki üstün, iki ötre, iki esre de bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonra cezim görmüştük değil mi? Cezim. Cezim önceki harfi kendisine bağlardı. Yuvarlak bir yazılışı vardı. Sıfır gibi. Önceki harfi kendisine bağlar. Geçtik. Şedde önceki harfi kendisine bağlar. O harfi bir daha okuturur. O harfte başka bir hareke daha var çünkü. Cezimde hareke olmaz. Cezimin olduğu harfte hareke olmaz çünkü bağlanıyor, duruyor. Şedde de şöyleydi arkadaşlar, hatırlıyorsunuz.
Şöyle ters M gibi düşünelim veya W'nin biraz daha yumuşatılmış, ovalleşmiş hali. Onun olduğu harfte bir hareke daha olmalı. Şeddeyi gördüğün zaman ne yapıyorsun? Önceki harfi kendisine bağlıyorsun. O harfi bir daha hangi hareke varsa onunla okuyorsun arkadaşlar. Geçiyorum. Bir de elif cüzümüzde bizim, yani bu derslerimizin bir öncesinde elif, vav, ya harflerimiz vardı. Bunlar ne işe yarardı arkadaşlar? Bunlar hareketsiz yazıldıkları zaman önceki harfi bir saniye uzatır. Yani Arapçadaki ders tarifi itibariyle bir elif miktarı uzatır demiştik arkadaşlar. Elif, vav, ye. Bu harflerde hareke yoksa, hareketsiz görüyorsan, üzerinden üstün esreye türediği herhangi bir şey yoksa bir önceki harfi biraz uzatmaya yarıyor demiştik. Bir de ne gördük başka? Med gördük arkadaşlar. Med. Bir önceki dersimizde zannediyorum. Bir elifin dört elif olanı. Yani vav harfinde bir üstün varsa bir de o med varsa böyle uzunca bir hareke gibi göstermiştik bir önceki derste zannediyorum. O dört elif uzatmaya yarıyor arkadaşlar. Onu gördüğümüz zaman mesela lam harfinde gördün, la diye uzatacaksın. M harfinde gördün, ma diye uzatacaksın. Esmaül Husna gibi Kur'an-ı Kerim'deki örneği de budur arkadaşlar. Ve geldik bugüne. Bugün Lafzatullah'a göreceğiz arkadaşlar ders olarak. Hocam Lafzatullah'a neden ders olarak görüyoruz? Lafzatullah'ın diğerlerinden farkı ne? Söylüyorum. Lafzatullah'taki lam harfi ince harf olmasına rağmen önceki harfin harekesine göre kalınlık veya incelik gösterecek. O yüzden bunu derslerin içine koymak zorundaydık. Zaten elif cüzlarında da var arkadaşlar. Ben buraya elif cüzünü koydum. Buradan örneklerle inşallah devam edeceğiz. Ben şimdi dersimizi bugün yazıyorum inşallah. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Lafzatullah. Yani Lafzatullah demek, bakın lafz. Şurayı ayrı tutun. Lafzayı ayrı tutun. Burayı ayrı tutun. Allah lafzının okunuşu demek arkadaşlar. Tarifini yazmama gerek yok. Söyledim zaten. Ben şimdi pratik olarak uygulayacağım arkadaşlar. Bir tarifini yapalım yazmadan önce. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Lafzatullah'ın yazılımı budur arkadaşlar. Allah lafzı. Değil mi? Her zaman her yerde camilerde sağ üst köşede gördüğümüz, sol tarafında da Efendimizin ismini gördüğümüz Lafzatullah'ın yazılışı budur. Dersimize geçiyorum. Lafzatullah'ın burada gördüğümüz harf şu arkadaşlar.
Şu lam. Lafzatullah'ın lamından önceki harf ne olursa olsun, ne olursa olsun o harf, kalın veya ince fark etmez. Hareke, ötre veya üstünse Lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Mesela hemen yazalım arkadaşlar. Buyurun. Lafzatullah'tan önceki harf ne olursa olsun demiştik. Burada nun gelmiş. Biraz sonra başka bir şey gelecek. Hareke üstün olursa Lafzatullah'ın lamı ince olmasına rağmen kalın okunur. Bir de bu kuralın ötre olanı var. Onu da yazıyorum arkadaşlar. Hep beraber devam edelim. Ra, Sü, Ömer okunuyor mu yazılar?
Okunuyor hocam.
Arkadaşlar bakın burada da şu harekeyi baz alıyoruz. Tarifi söylüyorum. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise Lafzatullah'taki lamlar kalın okunur arkadaşlar. Neden bunu ders olarak aldık? Demin de söyledik. Lafzatullah'ın lamı ince olmasına rağmen L, L, Li olarak okumamız gerektiği halde Lafzatullah kelimesine munhasır bunu tecvid kuralına koyduk. Çünkü koymuşlar çünkü kuraldır bu. Lafzatullah'ın lamı üstün veya ötre ise kalın okunur. Biz şimdi bunu görüyoruz. Mesela şimdi okuyalım. Mi, ne. Buralarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Lafzatullah'tan önceki harflerde bir değişiklik yok. Neyse onu okuyorsun. Kalınsa kalın okuyorsun, inceyse ince okuyorsun. Bizim buradaki kuralımız Lafzatullah'taki lamın kalın okunması. Mi, neyi lama bağla, neyi ince oku, lamı kalın oku. Şöyle mi, nella, nella. Ama biz kurallarda ne görmüştük? Lam ince harfti, L diye okuyun demiştik. Ama Lafzatullah'ta farklı olduğu için buradaki lamı kalın okumak zorundayız. Ne zaman? Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi üstünse veya ötre ise Lafzatullah'ın lamını kalın oku. Okuyalım bir daha. Mi, nellahi. Bakın neyi ince okudum arkadaşlar. Lafzatullah'ın lamını kalın okudum. Mi, ne, mi, ne. Burayı bozmayın sakın. Elif cüzünde de söylemiştik. Daha önce defalarca söyledim. Lafzatullah'ın lamını veya kalın harfi, burası için söylemiyorum, genel söylüyorum. Kalın harfi çıkartacağız diye önceki harfi de kalına yakın okumayın. Tamam mı arkadaşlar? Ne demiştik?
Lafzatullah'tan önceki harf ince ise ince oku. Lafzatullah'tan önceki harf ince ise ince oku. Burada bir problem yok, değişiklik yok. Burayı sakın yanlış anlamayın. Burası mine ise yine mine okuyacaksın. Rasulü ise bakın Rasulü diyorum. Rasulü demiyorum. Bu lam değişmiyor. Şu lamın harekesi, buradaki nunun harekesi Lafzatullah'ın lamının kalın okunması gerektiğini söylüyor. Bir tane daha var ince okunan yer, o da esre. Ona da biraz sonra geleceğiz. Şimdi bunu okuyalım arkadaşlar. Demek istediğim şu, yani Lafzatullah'ın lamını kalın okuyacağız diye nunu da kalın okumayın. Lafzatullah'ın lamını kalın okuyacağız diye lamı da kalın okumayın buradaki. Yani buradaki nunu kalın okumayın, buradaki lamı kalın okumayın arkadaşlar. İnce ise harf ince okuyun. Farz edelim ki buraya ince harf değil kalın geldi. O zaman kalın okuyacaksın. Yani kuralımız bizim şurayı bağlıyor. Lafzatullah'ların kelimelerini bağlıyor. Önceki harfler harekesi ne olursa olsun veya harf ince ise kalınsa ona göre okuyacağız arkadaşlar. Tamam mı inşallah? Peki. Mi, ne. Bakın ne diyorum. Na demiyorum. Minallahi değil. Çok ince bir nüans var burada. Mi nallahi değil. Mi nella. Lamı kalın okudum farkındaysanız. Mi nellahi. Bunun tek okunuşu budur. Bu okuyuşun dışındaki bütün okuyuşlar hatalıdır, sakattır, yanlıştır arkadaşlar. Lafzatullah'tan önceki harf ince ise ince, kalınsa kalın okuyacaksın. Burada bir değişiklik yapmayacaksın. Ama Lafzatullah'ın lamını üstün gördüğün zaman kalın okuyacaksın, ötre gördüğün zaman kalın okuyacaksın. Evet, bu kadar tariften sonra misallerimize geçelim. Mi, nellahi, ra, sü. Bakın buradaki lamı ince okuyacağım. Lafzatullah'ın lamını kalın okuyacağım arkadaşlar. Rasulü. Biraz sonra bağlayacağım. Rasulü. Buraya kadarki okunuşu budur. Rasulü. Sonra lü'yü kalın lama bağlayacaksın. Resulullah. Lamın kalını da budur. Resulullah. Bu lam ince, Lafzatullah'ın lamı kalın okunacak arkadaşlar. Kural neydi? Lafzatullah'tan önceki harfte üstün varsa veya ötre varsa kalın okuyacağız demiştik. Evet, misallerle devam edelim arkadaşlar. Şimdi yine üstünden gidiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. T. T'yi gördük. Daha doğrusu şu şöyle yuvarlak içine aldım. Üstünü gördük. Nasıl okumamız lazım? Lafzatullah'ın lamını kalın okumamız lazım. Neden? Çünkü kuralda neydi? Lafzatullah'tan önceki harfteki hareke üstünse bunu kalın okuyacaktık. Yani tella, T'yi kalın okuma.
Neden diyorum? Bakın hepimiz çocukluğumuzda belki hala şu yemini yapan vardır. Vallahi billahi tallahi. Hepsi yanlış. Vallahi diye bir kelime yok. Va'yı kalın okumayacaksın bir kere. V olacak o. Vallahi. Var mı şey?
Ü yok ki Arapçada hocam yazmış bir.
Nasıl?
Ü yok ki Arapçada.
Var var. İşgüzarlık yapmasın. Ü var, Ü var, U var arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi billahi tallahi diyorsun. Hepsi yanlış. Ta yok Arapça. Yani şu T'yi ta'ya çevirmeyin. Çünkü Lafzatullah'ın lamını kalın okuyacağım diye şu T'yi de kalına çevirmeyin. Şu T'yi T gibi okuyun. Buradaki N'de olduğu gibi, buradaki L'de olduğu gibi. Okuyalım. Tellahi. Lam kalın farkındaysanız. Tellahi. Tamam mı arkadaşlar? Peki devam edelim. İndallahi yazacağım şimdi arkadaşlar. İndallahi. Evet buyurun arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım da dersimizin burada olduğu anlaşılsın. Üstün geldi. Ne yapıyoruz? Lafzatullah'ın lamını hemen kalın okuyacaksın. Yani şu lamı kalın okuyacağız arkadaşlar. Lafzatullah'taki lamı kalın okuyacağız. Ne zaman? Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi. Harfi demeyelim ya. Harfi çok uzatıyor tarifi. Lafzatullah'tan önceki hareke üstünse lafzatullah'ı kalın oku. İndallahi, indallah. Ben burayı tecvidde okudum. Burada bir tecvid var otomatikman. Biz şimdi buraları bildiğimiz için hemen ağzın tecvidde kayıyor. Hani hoca niye nunu yuttun demeyin. Burada ihfa kuralı var. Otomatikman ben oraya kaydı ağzım ama YouTube'da tecvid derslerimiz var. Az çok Elif cüzünü Kur'an-ı Kerim okuyanlar oradan takip edebilirler arkadaşlar. İnde. Buraya kadar soru yok. İnde. Ondan sonra lafzatullah'ın lamını kalın okuyacaksın. Della, D'yi ince, lamı kalın okuyacağız arkadaşlar. Peki başka ne varmış misalimiz? Evet. Karıştırma ihtimali yüksek olan bir yer. Çünkü bunu devamlı kullanabiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Hü vallahi. Şu harekeyi kırmızıyla koyuyorum. Burada muhtemelen okurken arkadaşlarımız hüva, huva diyorsunuz. Huvallahi, va yok. Ve ince harf arkadaşlar. Hüvallah, ve ince söyle, lafzatullah lamını kalın söyle. Kuralımız, bugünkü dersimiz bu zaten. Hü ve, ve ince, lamı kalın. Yani şöyle, hüvallahi, hüvallahi, lam kalın harf olmamasına rağmen kalın okunuyoruz. Bugünkü dersimiz bu arkadaşlar. Peki, <coughs> şimdi 1, 2, 3, 4 tane üstün olarak misal verdik. Şunları da yuvarlak içine alalım arkadaşlar. Lafzatullah'tan önceki hareket üstünse lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Lafzatullah'tan önceki hareket üstünse lafzatullah kalın okunur. Lafzatullah'tan önceki hareket üstünse lafzatullah kalın okunur. Lafzatullah'tan önceki hareket üstünse lafzatullah kalın okunur. 4 misal verdik. Şimdi ikinci kalın okunana geçiyoruz. Ötreye. Lafzatullah'tan önceki hareket ötre ise kalın okunur dedik. Şimdi diğer misale geçelim arkadaşlar. Bakalım ne vermiş bize. Evet, ehlullahi yazacağım arkadaşlar. Ehlullahi. Evet arkadaşlar. Ehlullahi. Lamın harekesini koymadım farkındaysanız. Ötreden gidiyoruz ya şimdi. Ötreden misal vereceğiz. Şunu da yuvarlak içine almayalım ya, zaten kırmızıyla yazdık. Şunu şöyle ayırayım ama. Şöyle. Evet arkadaşlar. Lafzatullah'tan önceki hareket ötre ise de kalın okunur demiştik. Buyurun. Ehlü. İkisi de lü'ye denk geldi. Resulü'deki lü'yü ince okuyun. Ehlü'deki lü'yü de ince okuyun. Ehlü. Ehlü. Zaten bunu hafif tatlı bir kalınlaştırırsan da sorun yok ama ehlu dersen olmaz. Yani lafzatullah'ın lamını kalın lafzatullah'ın lamını kalın okuyacağım derken önceki harfi de kalın okuma. Tamam mı arkadaşlar? Ya da tam tersi tarif de olabilir yani. Yani şunu söylemek istiyorum. Harf ince ise ince okuyun, kalınsa kalın okuyun arkadaşlar. Lafzatullah'tan önceki harf kalınsa kalın, ince ise ince okuyacaksın. Lafzatullah'ın lamı kendine münhasır, üstün veya ötüre ise kalın okunur arkadaşlar. Üçüncü bir hareket daha var, o da esre. Orada da ince okunur. Ona geleceğiz inşallah. Anlaşıldı mı? Lafzatullah'tan önceki hareket burada ne? Ötre. O zaman lamı ince okuyorsun, lü olarak okuyorsun. Sonraki lamı da, lafzatullah'ın lamını da, yani şu lamı da arkadaşlar, şunu yuvarlak içine alalım. Kalın okuyacaksın. Yani şöyle. Ehlullahi, ehlullahi şeklinde okuyacağız. Peki bakalım başka ne misal vermiş arkadaşlar. Yüsebbitullahı. Çok uzun olmuş ama. Bakayım başka var mı kısa? Evet, başka yok. O zaman bunu mecbur yazacağız. Yu, F, nereye yazıyorduk? Evet arkadaşlar. Yu, Febbitullahi. Biraz küçük yazdım ki bir tane daha sığar mı diye ama sığmadı.
Ötüremizi koyduk hemen. Şunu da kırmızıya alalım. Dersimiz bu. Hareketlerimizi koyalım. Y, S, şeddeyi koyduk. Buraya kadar okuyalım. Yüsebbitü. Yüsebbitü. Şu peltek arkadaşlar. Bunun peltek olduğunu anlamamız için neye bakmamız lazım? Şından farkı. Şında altta iki tane tırnağı var demiştik. Peltek F'de bir tane var. Çünkü ikisinde de 3 nokta olduğu için karıştırma durumunuz olur. Ama karıştırmamak için de şu tırnaklara bakıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Elimin sağ tarafına bakın. Bir de şuraya bakın. Yani şu tırnak Y'ye aittir. Şu tırnak B'ye aittir. Peltek F'nin olduğu yerde bir tane çıkıntı var tabiri caizse tarifte. O da tek olduğu için bunun peltek F olduğunu anlamanız lazım. Okuyalım. Y, S, B. Şedde ne iş yapardı demin söylemiştik. Şedde arkadaşlar kendinden önceki harfi bağladı. F, cezim görevi yaptı. F dedi bağladı. Sonra bu B'yi harekeyle beraber bir daha okuyorsun. F, B. Y, F, B. Sonra devam ediyoruz dersimiz neresi? Hareketlerimizi koymayı unutmuşuz. Tülla, tü ince. Lafzatullah'ın lamı kalın arkadaşlar. Tü ince, lafzatullah'ın lamı kalın. Yusebbitullahi, yusebbitullah. Bakın lamı ne kadar kalın okuyorum değil mi? Doğrusu bu arkadaşlar. Lafzatullah'ın lamı kendisinden önceki hareke ötre ise kalın okunur. Şu anda o misalleri görüyoruz. Bir yukarıda ne gördük? Lafzatullah'tan önceki hareke üstünse bakın yine kalın okunurdu. Yani özetle Lafzatullah'ın lamı iki yerde kalın okunur. Üstün veya ötre varsa bir yerde ince okunur, esre varsa. Şimdi tarifimiz o olsun inşallah. Peki hemen misalimize geçelim. Anillahi diyelim arkadaşlar. Evet. Gözüküyor inşallah. Arkadaşlar buyurun. A. Şöyle hareketlerimizi de koyalım. Nun'un harekesini esre koyduk. Ne dedik? Lafzatullah'tan önceki hareke esre ise ince okuyacağız. Yani o la bitti artık. Anilla, anilla. Lam kendi özüne döndü tabiri caizse. Okuyalım. A, nilla. Yani şu değil mi? Lafzatullah'ın lamını ince okuyoruz burada da. Anillahi. A, nillahi. Aman arkadaşlar istirham ediyorum, tekrar söylüyorum. Lafzatullah'a okuyacağız diye önceki harfleri Lafzatullah'a benzetmeyin. İnce ise kalına çevirmeyin arkadaşlar. Ya da Lafzatullah'ın lamını burada ince okuyacağız diye Öncesindeki harf kalınsa onu da inceye çevirmeyin. Tam tersi demin söylemiştik ya. Yani harf kalınsa kalın okuyun, inceyse ince okuyun. Öncesinden bahsediyorum. Lafzatullah'ın lamı zaten kalınsa kalın, inceyse ince. Şu an onu görüyoruz. Ama bunları ince veya kalın okuyacağız diye önceki harfleri ince ise ince okuyun, kalınsa kalın okuyun, tam tersine çevirmeyin. Peki. Başka ne misalimiz var? Dersimizi yavaş yavaş sonlandıralım inşallah. Evet. Bi ilmillahi arkadaşlar. Bi ilmillahi yazacağız şimdi de. Evet. Bi harekemizi koyalım. Şu yanlış oldu arkadaşlar. Şunu görmeyin. Bakın arkadaşlar. Şunu kırmızıyla yapacaktık. Esre gelmiş, gördünüz mü? Lafzatullah'tan önceki hareke esre. Ne yapıyorsun o zaman? Lafzatullah'ın lamını ince okuyacaksın. Hemen harekemizi koyalım. Bi, il, i'yi hakkını vererek oku. İl, lamı yine inceye yakın oku. Sonra mi, mi olarak oku. Mi çünkü ince harftir. Lafzatullah'tan herhangi bir bağlantısı yoktur. Sadece biz önceki harfteki harekeyi baz alıyoruz arkadaşlar. Harfle bir işimiz yok. Hareke üstün ötre ise, üstün ötre ise kalın okuyacaksın. Esre ise burada ve burada olduğu gibi ince okuyacaksın. Yani şöyle. Bi ilmillahi, bi ilmillahi. Anlaşıldı inşallah değil mi? Ben anladığınızı umuyorum inşallah. Anlamadığınız bir yer varsa telefonum açık. Sosyal medya hesaplarım açık. YouTube'da, Instagram'da şu an bulunduğunuz, nereden bizi izliyorsanız oraya yazabilirsiniz. Sayfalara kardeşlerimiz bakıyorlar. Onlar bana mutlaka ulaştırırlar arkadaşlar. Ama ha, ben belki atlıyorum bazı yerleri, anlatamıyor olabilirim. Olur ya, insanız. Benim hatamdan dolayı siz eksik öğrenmeyin. Belki şu anda söylerken ben bazen fark ediyorum. Dersten sonra da bakın şu anda yanlış yazdım, hemen karaladım. Olur ya, kafa başka bir yerde olabilir. Yanlış telaffuz çıkmış olabilir bizden. O yüzden hemen arkadaşlar bana yazın, yazın. Salim kafayla hatamız varsa düzeltelim. Senin hatan varsa seni de düzeltelim inşallah. Hep beraber bu Kur'an'ı okuyalım ya. Peygamberimiz buyuruyor ki hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğreneninizdir ve öğreteninizdir diyor. Siz iki sınıfa da girmenizi istiyorum ben. Hem öğreniyorsunuz, hem bu iş bittikten sonra birine daha öğretiyorsunuz. İki sınıf insan var, ikisi de hayırlı, ikisi de size isabet etsin inşallah. Öyle ben öğrendim, bende kalacak yok. Ne yap, ne et, ama sayfa bul, ama yanına oturttur, ama bizim derslerimizi takip etsin, ama ne bileyim işte bir vesile ol yani. Arkadaşlar, Ya 1 milyon insan Kur'an-ı Kerim'i biliyorum dese, o 1 milyon insan her ne sebeple vesileyle olursa olsun o başka bir kişiye öğretmiş olsa 2 milyon Kur'an bilen çıkar Türkiye'de. Yapın hesabını, 10 senede Türkiye'de Kur'an bilmeyen kalmaz. Ufacık bir sebep büyük işlere vesile olur arkadaşlar. Derler ya hani, bir nal, bir atı, bir at, bir askeri, bir timi, bir orduyu, bir devleti kurtarır. Bir kişiyle veya ufacık bir hareketle ne olur demeyin lütfen. Kur'an'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Rabbimizin kelamından bahsediyoruz. En sevgilinin bize gönderdiği kitabı okuyamazsak inanın aşağıda hesabını veremezsiniz. Bugün yukarıdayız, yarın yatırırlar bizi aşağı. Derler, senin ayağına bu kadar kısmet geldi, Kur'an-ı Kerim'i hala öğrenemedin mi? Bunun cevabını veremezsiniz. İnşallah siz verirsiniz, siz buradasınız çünkü. Ama bir başka kişinin daha inşallah öğrenmesine vesile olur arkadaşlar. Peki bu kısa hatırlatmadan sonra devam edelim. Li zikrillahi. Evet, güzel bir misal. Li zikrillahi arkadaşlar. Buraya bir tane daha inşallah sığdırırız. Yerimiz var. Li zikri. Evet, burada soru sormanızı bekliyorum. Hocam, Ra kalın harfti de burada niye incelere misal verdin? Ra kalınlardan da değil mi? Öyle söylemiştik. Ama bir de not söyledik peşinden. Dedik ki Ra esre kalın harfleri ı sesiyle okutur ama ra hariç. Ri'deki hareke esre olduğu için Lafzatullah'ın lamını ince oku. Li zikrillahi, li zikrillahi değil artık. Onlar üstün veya ötlerin tarifinde vardı. Li zikrillahi, li zikri, li zikri. Buraya kadar problem yok. Zikri'deki esre Lafzatullah'ın lamını bize ince okutacak. Yani li zikrillahi olarak okuyacağız arkadaşlar. Son bir misal daha vereyim bakayım burada ne var. <clears throat> Li halqi. Evet. Kalın harf geldi. Son misal güzel geldi. Biraz ufak yazacağım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar bakın. Lafzatullah'tan önceki harf kalın olmasına rağmen Lafzatullah'ı ince okuyacağız. Neden? Dedik ya harflerle bizim bir işimiz yok. Harekelerle işimiz var. Bakın arkadaşlar harf kalın olmasına rağmen ince okuyacağız şimdi. Çünkü harekesi ince. Verelim harekelerimizi. Li, hal, Kıy yazdık. Kıllahi. Bakın arkadaşlar, lafzatullah'tan önceki hareke esre olursa lafzatullah ince okuyun dedik. Buyurun. Li, hal, killa, killa, killa. Görüyor musunuz? Killa demedik. Neden? Kuralda çünkü lafzatullah'tan önceki hareket esre ise lafzatullah'a ince okuyun diyor. Anlaşıldı mı? Ben anladığınızı umuyorum inşallah. Anlatmaya çalıştık en azından. Anlamayan varsa ben buradayım. 7/24. Yani gece 3'te hoca rahatsız olur mu demeyin. Aklına geldi yaz. Ben gece zaten telefonumu sessize alıyorum. Eğer teheccüde falan kalktıysa hasbelkader illa dönerim. Ama dönemiyorsak sabaha mutlaka dönerim arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Bugünkü dersim buydu arkadaşlar. Kısa bir özet. Lafzatullah'ın lamını bugün gördük. Lafzatullah'taki lam ince harflerden olmasına rağmen Lafzatullah'tan önceki hareke üstünse veya ötüre ise <clears throat> Lafzatullah'ın lamını kalın okuyun. Bu birinci kural. İkinci okunan yer, ince okunan Lafzatullah'tan önceki hareke esre ise Lafzatullah'ın lamını ince okuyun dedik ve dersimizi sonlandırdık. Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar. Allah nasip ederse bir dahaki ders Perşembe günü yasak başlıyor.
Yaparız hocam.
Bugün de evet arkadaşlar 20 günlük bir tam kapanma geldi. Yaparız diyor kardeşlerimiz. İnşallah yaparız arkadaşlar. Bugün hatırlatıcıyı koyamadık ama Perşembe inşallah koyarız. Ama inşallah olacağını düşünüyorum ben.
Tamam. Telefon numaranızı bir söyler misiniz?
0532 236 54 78. Benim adım Yusuf Özkan. Instagram'da küçük bir hesabımız var. YouTube'da 1700-1800 takipçili derslerimizi takip eden kardeşlerimiz var. TikTok'ta da 18.000 takipçimiz var arkadaşlar. Ve şu anda iki tane de anlamlı sözler ve öbürü neydi? Dualar Dua sayfasından şu anda 5 yerden ve YouTube için de çekim yapılıyor arkadaşlar. Biz buradayız arkadaşlar. Kanlı, canlı, biraz da heyecanlı. Ben bir kişi Kur'an'ı öğrendiği zaman var ya çocuklar gibi seviniyorum arkadaşlar. Siz de benim bu sevincime ortak olun, öğrenin bu işi. İnşallah. Bekliyorum. Hepinize dua ediyorum. Sizden de dua bekliyorum. Selametle kalın. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamen afiye ve hüsnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve âlihi ve sahbihi ve meşâihina el-Fatiha. Allahümme salli.